Herkese Tekno Oyun kanalından merhabalar arkadaşlar. Ben Recep. Bugün sizinle beraber bir futbol oyunu olan Süper Lig Free Kick oynayacağız. Daha önce hiç oynamadım. İlk defa sizinle beraber oynayacağım. Hemen play deyip başladım. Takım seçiniz diyor. Ortada da oyuncumuz var. Ben Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe'yi seçeceğim. Siz diğer takımları da seçebilirsiniz. Hemen Fenerbahçe'ye tıkladım. Fenerbahçe'nin forması böyle mi ya? Oyun çakma abi. Hemen şuradan play diyelim. Şut çekmek için yatay ve dikey barlar üzerindeki göstergeyi takip ederek boşluk veya mouse'unuzun sol tık tuşuna basın. Out, out, out. Oley! Döndü. Abdurrezzak. Abdurrezzak. Tam şöyle 90'a bir tane daha. Lan nasıl ya? Out değildi o, 90'dı. Abi fas alıyor. 90'a astı. Sabri. Sabri İspa. Oo, nasıl verdi falsoyu? Kazandın atılan gol 3. Play. Şimdi arkadaşlar şeyle oynuyoruz. Neydi lan bu adamın adı? Barajla beraber. Abi top falso oluyor, gitmiyor ya. Ya nasıl bir şey? Basıyorum basıyorum gitmiyor. Ve vurdu. Abdurrezzak. Vurdu. Abzittin. Abzittin'in kıllı bacak vuramadı. Kaybettin. Skor 1846. En baştan oynayalım arkadaşlar. Bu sefer de Fenerbahçe'yi seçmeyelim. Atıyorum. Bursa'yı seçelim ya. Bursa. Bursa'yı seçelim. Tamam. Ya bunu yedi şimdi. Bebe bu ya. Out'a gidecek ya %100. Belli de abi. Tam 90'da durdurdu. Havada şöyle. Oo. Come on shit. Abi ya o gitmişti. Oo, topun falsoya bak. Kazandan atılan gol 3. Top öyle bir falsoluyor ki siz bile varamıyorsunuz. Orta gideceği belliydi zaten. Abi nasıl? Şöyle. Abi.
Gol 90'a astı. Bu da 90'a giriyor. Kazandın atılan gol 2. 2 tane baraj var şu an. Out'a gitti belliydi. Abi çok hızlı geçiyor ya. Ya abi ya çok hızlı gidiyor. Vurdu. Abdurrazzak. Bence out'a gider. Gitmedi ve 90. Bu out abi. Bu out belli zaten. Kazandığın atılan gol 2. Hoppala ve de cuppala. Abi ya güzel pas almıştı. Arkadaşlar oyun aşırı işsiz bir oyun ya. Böyle ne kadar uğraşmışlar bilmiyorum ama çok işsiz bir oyun ya. Bu ne abi ya? Topun aldığı yere bak. Oo, bu sefer skor daha yüksekti. Bu sefer Galatasaray. Aa, Galatasaray'da kel geldi. <laughs> Kimdi lan bu oyuncu, adını hatırlamadım şimdi. Vurdu vurdu vurdu. Snyder. Kurtardı lan. İlk defa benim şutumu kurtarıyor. Has. Ya yersin böyle. Aa, ben çektim. Abi ya. Durdurdu. Havasını ayarladı. Vurdu. Out attı Sabri Reis. Ya abi ya çok saçma ya. Ya bunu da kurtarma ya. Hadi bebeğim bunu yat. Yat. İsyanım isyan isyan. Kaybettim hep. Bu sefer Konya'yı seçtik mi ya? Bilmiyorum. Beşiktaş. Beşiktaş oynuyorum, Beşiktaş. Oo, Beşiktaş'la Mario Gomez. Gomez ağlatıyor oyuncuları. Arda arda veriyor 90'ı Gomez. Bu out'a gider. Belliydi. Oo, Gomez ağlatıyor oyuncuları. Gomez. Gomez'e bak sen. 4 gol attı Gomez. Van Persie. Oo, Gomez baya bak sen. Ya Gomez akıtıyor ya, akıtıyor.
Vay Gomez'ime bak benim. Ah Gomez out attın Gomez. Gomez az bir şey elinin ayarına ya. Neyse 3 gol attık. O out'a gidecek belliydi. Abi nasıl be? Gomez. Gomez 90'a vuruyor. Abi bu Gomez Sabri ya. Az önce Van Persie daha çok yapmıştı. Nasıl bir şey? Yeniden oynayalım hemen. Galatasaray. Yo, Galatasaray'la oynamıştık be, neyse. Galatasaraylı Sneijder Ba. Oo, kalecinin anasını ağlattı Sneijder Ba. Kurtardı. Kurtardı. 3 gol. Güzel falso aldı. Bu da güzel falso aldı. Bu out. Bu out. Ah! Barajı unuttum. Oo, Sneijder Pa. Sneijder Pa ya. Arkadaşlar oyun oynamak için linkini açıklamada bulabilirsiniz. Siz de oynayabilirsiniz. Ya abi. Vuruyor Sneijder Ba. Ortalığın bacısını ağlattı Sneijder Ba. 4 gol attı Sneijder Ba. Sneijder Ba. Bu out ya, belliydi. Abi Sneijder Ba. Aa, bırak ama. Abi bu Sneijder'de bir sabrilik vardı ya. Neyse 7970 yaptık. Arkadaşlar hep böyle oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.